Vallahi güzel yapmışlar yerlerini.
Die essen das hier. Die essen das hier.
Ver bakayım onu.
Hä?
Ver ona. Ver ona yesin. Ver elinde ver.
Bak bir tane çok oldu.
Onlar hepsini yiyorlar. Ot bırakmamışlar burada. Bak bak bak. Yeşillik bırakmamışlar ya. Acaba bunlar Almanca neyle çağırıyorsun? Merdan.
Baba, eigentlich was trinken Hühner?
Vasa.
Gesehen, die.
Merdan Alm Almanca tavukları nasıl çağırıyorsun? He?
Put, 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 put.
Put put mu çağırıyorsun?
Ich glaube schon. So atme onlara Mila.
Ya bırak oğlum, tutma ya.
Die trinkt doch was.
Die sind nicht daran gewöhnt, glaube ich.
Onlar bilmiyor. Onlar zannediyor ki yemek veriyorsun. <laughs> Ne oldu?
Guck, wie viel bei mir sind.
Su verme, su at.
Mila.
Oğlum su içme. Bunları vereceksin bak, bunları bak. Bak.
Bak, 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 hep genau.
Bak bunları ve bak bunları at diyor önüne. Yeşilliği yiyorlar bak.
Oh mein Gott, wie viel bei mir sind.
Bak.
Bak, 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 bak.
Lan nasıl ya, bizim köyde yeşillik yemiyordu o. Ha. Hı, Mira bak. Mert çalacak mısın Mert?
Onu çal baba.
Gel bu tarafa.
Baba onu çal.
Kimsiz? Ya nasıl çalayım lan? Ay.
Al elini.
Nasıl?
Ona baba ona.
Çalıp götüreyim mi?